Hoş geldin ey şehri Ramazan. 11 ayın sultanı. Şeref verdin, sefa getirdin. Hoş geldin.
Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi yeni açılan bir okulumuz ve geçtiğimiz yıl ilk mezunlarını verdi. Burada 70 farklı ülkeden öğrenci var. 490 civarında öğrencimiz var. 230'u yabancı, 260 civarında öğrencimiz de yerli. Çocuklarımız burada almış olduğu eğitimlerle hepsi üniversiteye yerleştiler. Başarılı bir okul. Okulun binasını Osman Gazi Belediyesi inşa etti. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okul. Bugün burada okulumuz Mehter Takımı kurdu ve ilk konserini verdi. Bu bizim kendi müziğimiz. Müzik evrenseldir diyoruz. Ve bu müzik ile şu an 33 öğrencimiz var burada. 25 farklı ülkeden öğrenci ile dünyaya müzik ile birlikte bu mesajı, sevgi, barış mesajını gönderiyoruz.